İkinci Dünya Savaşı'nın sonuçlarına baktığımızda milyonlarca insanın öldüğü, şehirlerin yıkıma uğradığı, bununla birlikte büyük bir kargaşa ve yokluğa neden olduğu görülmektedir. Ancak Soğuk Savaş'ta başlayan süreç artık çatışmaların ve ölümlerin perde arkasına taşınmasına yol açmıştı. Bu da ancak son derece ilginç ve gizli operasyonlar sayesinde yaşanıyordu. Böyle diyoruz çünkü bu dönem her yönüyle sıra dışıydı. Casus kediler, zihin kontrolleri, mafyalarla işbirlikleri. İlginizi çektiyse hemen anlatalım. 1960'larda CIA tuhaf ama bir o kadar da parlak bir fikir geliştirdi. Bir kediyi casusluk teknolojisiyle donatıp Sovyet yetkililerine yakın olması için eğitmek. Akustik Kedi isimli bu operasyon için CIA yetkilileri ve bilim insanları kedilerin kafataslarına verici, kulaklarına mikrofon yerleştirdi. Ne var ki 20 milyon dolara mal olan bu strateji yeterince başarı gösteremedi. Çünkü onlar en nihayetinde birer kediydi. Ajanlar henüz ilk denemesinde kedi casuslarını parkta gizli bir görüşme gerçekleştiren iki adamın yanına koymuştu. Beklenen şey kedinin orada öylece durup onları dinlemesi. Fakat kedi bu. Durur mu yerinde? Önce adamların üzerine fırladı. Sonra da yola atladı. Sonuçta ise bir taksiye çarpıp hayatını kaybetti. CIA ise 1967 yılında operasyonu resmen iptal etti. İkinci Dünya Savaşı sırasında ABD hükümeti New York rıhtımlarında meydana gelebilecek sabotaj tehlikesinin büyümesinden endişe ederek oldukça sıra dışı bir müttefikle anlaşmaya gitti. Mafya. Yanlış duymadınız. ABD hükümeti o dönemde New York'taki limanlarda etkili olan İtalyan göçmenlerle anlaşmaya vardı. Buna göre mafya üyeleri limanlarda gördükleri şüpheli durumları devlet yetkililerine bildiriyordu. Karşılığındaysa işledikleri bazı suçlardan aklanıyor, bazı suçlardansa küçük cezalar alıyordu. Dahası 3 yıl süren bu ittifak sadece liman güvenlikleriyle sınırlı kalmadı. İkinci Dünya Savaşı sırasında müttefik devletler İtalya'nın Sicilya bölgesinde Husky isimli bir operasyon düzenlemeye karar verdi. Bu nedenle ABD hükümeti bölgeyi iyi bilen mafya liderlerinin yardımına başvurdu. Mafya liderleri ise hükümete hem bölgenin detaylı haritasını çıkardı hem de bölge hakkında önemli bilgiler verdi. Takvimler bu kez 1950'leri gösterdiğinde CIA, Kore Savaşı sırasında hapisten dönen bazı Amerikan savaş esirlerinin beyinlerinin yıkandığını düşünüyordu. Zira Sovyet cephesi zihin kontrolü alanında ABD'nin önündeydi. Bu da savaşın farklı boyutlarda sürebileceği endişesini yaratıyordu. İşte bu tehlike ABD'li yetkililerin derhal MK Ultra ismini verdiği bir operasyonu hayata geçirmesiyle sonuçlanacaktı. Operasyon başta LSD isimli uyuşturucu olmak üzere çeşitli kimyasalların insan zihnindeki etkilerini ölçmeyi hedefleyen bir dizi korkunç deneyi içeriyordu. Deneklerse mahkumlar, seks işçileri, Uyuşturucu bağımlıları veya ölümcül hastalığı olan insanlardı. 1960'lı yıllara kadar devam eden korkunç operasyona ait pek çok kayıt 1973 yılında imha edilmiş olsa da operasyonun sonradan açığa çıkması dünya genelindeki ABD karşıtlığının yükselmesinde önemli rol oynadı. CIA, Watergate skandalının patlak vermesiyle pek çok Amerikalının sorgulamaya başladığı bir kurum haline gelmişti. 1975 yılında ABD Senatosu'ndaki sıra dışı duruşmada işte tam bununla ilgili. Idaho Senatörü önderliğinde kurulan soruşturma komitesi yaptıkları araştırmalar sonucunda MK Naomi isimli sıra dışı bir operasyonun gün yüzüne çıkmasını sağladı. ABD Gizli Servisi bu operasyonla bir dizi ilginç silah geliştirmeyi hedefliyordu. Bunlar arasında en dikkat çekici olansa kalp krizi silahıydı. Sıradan bir tabanca görünümündeki silah içerisinde otopside tespit edilemeyen ve kabuklu deniz ürünlerinden elde edilen bir zehir bulunduruyordu. Bu silahla vurulan kişiler kısa süre sonra görünürde bir sebep olmadığı halde yaşamını kaybediyordu. Ancak operasyon ve kalp krizi silahı komite tarafından ifşa olunca ikisi de rafa kalkmış oldu.